Evet. Balkaya Enerji, Niyazi Balkaya'dan aldığımız sistem kırk beş metre derinlikten yirmi beşlik kangal hortumuyla çık-, çıkar, çıkan suyu görüyorsunuz. Bir, bir saat önce kadar yağmur yağıyordu. Tabii bu vaziyette gelmedi suyumuz ama yine de kapalı bir havada suyumuzu çıkartabildik. Şimdi kuyu başına gidelim. kırk sekiz volt D C pompa, ee, iki tane monokristal, üç yüz otuz wattlık, toplam altı yüz altmış watt monokristal panelimiz şu anda geçici olarak yerde. Gayet çıkan suyumuzdan memnunuz. Kapalı havada da müthiş derecede suyumuzu alıyoruz. Hiç güneşin zerresi olmadığı halde. Niyazi Bey'e teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.